Dedelerinin böyle Kuvayi Milliye Milis Kuvvetleri olarak sivil savaşçılar onlar bunlar. Evet. Hep aletler hep burada. Dedemin madalyaları hep burada bak.
Çiçek Hoca.
Bayrağı paylaşacak. Bayrağın olmadığı yer olur mu?
Gelsin. Görüşmek üzere inşallah. Hadi. Hadi bakalım. Gel. 7 Mart'ın anlamı.
Bir yol açalım, bir yol açalım.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Ayaklarınıza sağlık.
Bayramımız kutlu olsun. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bayram sizin bayramınız. Hoş geldiniz. Bayramımız kutlu olsun hepimizin.
Devamında Şehit İbrahim Aşkın
Genç arkadaşlarım, çocuklar, hepinizin farkında olduğunuzdan eminim ama bir kez daha hatırlatmama müsaade edin. Nasıl bir yerin üzerinde, nasıl bir toprağın üzerinde yaşadığınızın farkında olmanız lazım. Çukurova, milli mücadelenin en zor zamanlarında canıyla, kanıyla, kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla mücadelenin en önünde koşmuş. Bugün de içeride ve dışarıda düşmana karşı müdafaada hiç gözünü budaktan sakınmamış, mücadeleye, çatışmaya herkesten önce koşan yiğitlerin, şehitlerin yurdudur.
Bugün sadece buradan almıyoruz değerimizi. Aynı zamanda vatan müdafasında herkesten önce koşarken Kadirli'nin, Çukurova'nın eğitim seferberliği de örnek olacak niteliktedir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ülkemizin ihtiyaç duyduğu yetişmiş insan kaynağını sağlamakta bölgemizin eğitim düzeyi, eğitime verdiği değer son derece kıymetlidir. Vatana hizmeti kutsal bilip ülkemizin en ücra köşesine kadar aynı imanla, aynı inançla hizmet etmeye de devam ederiz. Aynı Türkiye hüzünlendiğimiz, aynı acıya ağlayıp aynı başarıya sevindiğimiz sürece hepimiz bir ve beraberiz. Bu yürekten gelen duygu masa başında yazılan manifestolarla, kurgulanan siyasetle oluşmaz. Oysa hesap kitapla ülke yönetileceğini sananlar, milletini sevmeyi de kendilerince masa başı bir mesele olarak anlıyorlar. Vatan toprağı kutsaldır. Vatan toprağının kutsal olduğunu en iyi bilen yerlerden birisi burası. Bir karışına can feda etmenin ne demek olduğunu en iyi bu toprakların insanı bilir. Ve günü geldiğinde bu toprağın insanı masa başı siyasetçilerine de yine en güzel cevabı, hak ettiği cevabı verir. Bir asrı aşkın süre önce işgal altındaki Çukurova'nın direniş ve kurtuluş meşalesi buradan yakıldı. Memleketimizi düşman postalına çiğnetmeyeceğimizi, vatanın bir karışını bile düşmana teslim etmeyeceğimizi bundan 102 yıl önce bugün ilan ettik. O gün bugündür güçlü Türkiye olarak var olmak için canla başla çalışıyoruz. Kendi savunma sanayisini geliştirmiş, kendi mühimmatını ve teçhizatını üreten bir ülke olmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılına 2023'e güçlü, özgüvenli ve müreffeh bir Türkiye olarak gireceğiz. Bir asır önce yakılan bağımsızlık meşalesini daha da harlayarak geleceğe taşıyoruz. Çok şükür Osmaniye'miz tüm ilçeleriyle birlikte birçok başlıkta yatırım aldı ve 20 yıllık iktidarlarımız döneminde gittikçe büyüyen ve teşvik alan bir il oldu.
Bizler de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak Osmaniye ilimizde 3 sosyal hizmet merkeziyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Bir tanesi Kadirli'de bulunan merkezlerimizde çocuk, genç, kadın, erkek, engelli, yaşlı, şehit yakını, gaziler ve ailelerine yönelik çeşitli başlıklarda hizmetler üretmeye devam ediyoruz. Aylarında yaşanan ve hepimizi gerçekten büyük üzüntüye boğan yangınlarda Osmaniye ve Kadirli'mizin yaşadığı afetin acılarını dindirebilmek için hükümet olarak tüm imkanlarımızı seferber ettik. Afetin verdiği zarara göre Akdeniz bölgesindeki 6 ilimize 52 milyon lira kaynak aktardık. Osmaniye'mize 1 milyon, Kadirli ilçemize de 1 milyon olmak üzere 2 milyon lirayı bu bölgeye yönlendirmiştik. Vatandaşımızın yangının etkilerini en az düzeyde hissetmesi için elimizden gelen çabayı gösterdik. Yine aile odaklı bakış açısıyla bizi en mutlu eden modellerimizden bir başkası koruyucu aile hizmetimiz. Osmaniye'de 95 çocuğumuz koruyucu aile hizmetinden yararlanıyor. 66 ailemiz çocuklarımıza kol kanat gerdi. Biz de bakanlık olarak şefkatle ve gururla bu hizmetimizi yürütüyoruz. Yine bir başka başlığımız biliyorsunuz, kadına yönelik şiddetle mücadele bizim bakanlığımızın en önemli çalışma alanlarından birisi. Bu kapsamda kadın konuk evlerimiz, şiddeti önleme ve izleme merkezlerimiz başta olmak üzere koruyucu ve önleyici hizmetlerimizle mağdurların yanında olmaya devam ediyoruz. Yaşlılarımız ve engellilerimiz için sağlanan ücretsiz seyahat uygulamasını 2021 yılında uygulaması için 2021 yılında 1.2 milyon lira gelir desteği ödemesi yaptık. Yine 2022 yılının Ocak döneminde Osmaniye'ye kayıtlı 10.082 yaşlımıza 8 milyon 393 bin lira, 8.211 engelli ve engelli yakınımıza ise yaklaşık 6 milyon 500 bin lira civarında ödeme gerçekleştirdik. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımız aracılığıyla her ay muhtaç ailelere ulaştırılması için gönderdiğimiz miktar bu yılın Ocak ayında 4.6 milyon lira.
Bunun yanı sıra Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza bağlı aşevimizden düzenli yararlanan yaklaşık 500 kişi için aşevimize yıllık 1 milyon 250 bine yakın kaynak aktarıyoruz. Biraz önce ifade ettim, sizlerin zaten çok iyi bildiği bir husus, Osmaniye nüfusuna oranla Türkiye'de en fazla şehit ve gazisi olan şehirlerimizden birisi, hatta ilki. Bu bizatihi şehrimizin şeref madalyasıdır. Şehrimizin 239 şehidi, 311 gazisi var. Bakanlığımızın en kıymetli çalışma alanlarından birisi de şehitlerimizin aziz emanetleri olan ailelerine ve kahraman gazilerimizle gazi yakınlarımıza yönelik hizmetlerimiz. Şehit yakını olan, gazi ve gazi yakını olan vatandaşlarımıza biliyorsunuz kamuda istihdam sağlıyoruz. Bu kapsamda 307 kardeşimiz kamuda çalışma arkadaşlarımız oldular. Kıymetli hemşehrilerim, Osmaniye'ye ve Osmaniye'nin ilçelerine 20 yıllık iktidarlarımız süresince bakanlığımızın hizmet başlıklarına dair 15.8 milyon lirayı bulan yatırımda bulunduk. Sözlerimi tamamlamadan önce size Sayın Cumhurbaşkanımızın hem selamını, çünkü Cuma günü kendisine arzlarım vardı, görüştüğümüzde 7 Mart'ın Kadirli'nin kurtuluşu olduğunu ifade ettim. Ayrıca iki müjdeyi de size iletmemi özellikle istediler. Birisi Kadirli Ceyhan ve Kadirli Osmaniye Duble yolunun projeleri yapıldı. En kısa sürede yapılıp hizmete açılması için Ulaştırma Bakanlığımıza Sayın Cumhurbaşkanımız talimat buyurdular. Yine ikinci müjdemiz Kadirli'de 3 adet anaokulunun tamamlanması ve Rasim Ünal İlkokulu'nun yıkılarak yerine yenisinin yapılması talimatını da Sayın Cumhurbaşkanımız Milli Eğitim Bakanımıza talimatlandırdılar. Dolayısıyla bu da inşallah önümüzdeki en kısa süre içerisinde tamamlanacak ve hizmete alınmış olacak. Bizim bakanlığımızın hizmetlerinin, etüt projelerinin dışında diğer bakanlıklarımızın çalışmaları noktasında da Sayın Cumhurbaşkanımız bölgemizi, ilçemizi, ilimizi çok yakından takip ediyorlar. İnşallah biz de onun vatana hizmet aşkına layık olacak şekilde aynı hızda, aynı samimiyetle, aynı çabayı göstererek o göreve layık olmaya çalışıyoruz.